Güller diyarı Isparta'da şu sıralar tatlı bir telaş hakim. Kentte gül hasadı başlıyor. Isparta, Türkiye'nin gül bahçesi. Dünyada gül yağı ihtiyacının yüzde altmış beşini buradan karşılıyor. Mevsim koşulları dolayısıyla sezona on gün önce başlayacak olan kentte üreticiler hazırlıklarını tamamladı.
Memleket ülkemizde de Isparta'mızda havalar biraz sıcak gitmekte. Bunun neticesinde gül tomurcukları bir bölgede çiçek vermeye başladı ama bizim alım yaptığımız bir bölge değil ama hafta içinde de üç beş gün içinde de gül çiçeği toplamaları çiftçilerimiz nezdinde yapılmaya başlayacağını öngörüyoruz. Biz fabrikalarımız olarak da işletmelerimiz olarak da hazırlıklarımızı tamamladık. Gül çiçeği işlemelerimize, proseslerimize başlayacağız. Umarım iki bin yirmi dört sezonu içinde kazasız, belasız, hatta bereketli yağmurlarla beraber gül, gül çiçeği sezonunu tamamlarız. Bereketli olmasını bütün çiftçilerimize dilerim.
Gül Birliği'nin yeni müdürü İbrahim Işıdan, gül çiçeğinde bu yıl on iki bin ton rekolte beklediklerini söyledi.
Evet, biraz yağış almamız gerekiyor ama her şeye rağmen e, bu Nisan ayı içinde bir don olayı yaşamadık. Şimdilik pek bir kayıp görünmüyor. E, geçen seneye göre biraz artış olabilir ama çok fazla da olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi yağışlar biraz etkili olacaktır. E, İnşallah e, olursa e, bu senede on iki bin ton civarında Isparta'mızda bir rekolte olacağını tahmin ediyorum.
iki bin yirmi üç yılında gül çiçeğinin kilogram fiyatı elli bir liraydı. Üreticiye ayrıca dört lira elli yedi kuruş kar payı dağıtıldı. Bu yılki fiyatsa pazarlama çalışmalarından sonra belirlenecek.
E, gül sezonun sonucunda elli bir lira e, brüt bir fiyat vermiştik. Şimdi dört nokta elli yedi kuruşla beraber yaklaşık elli beş nokta elli yedi kuruş gibi bir fiyat e, ortaya çıkmış oldu. E, tabii önümüzdeki sene içinde gül e, çiçeği fiyatı satınlar, satışlarımızla beraber, e, ekonomik koşullarla beraber bunun e, üstünde olacağını kesinlikle söyleyebiliriz. Ama gerçek rakamlar dediğim gibi hasat mevsiminden sonra, pazarlama çalışmalarından sonra e, ortaya çıkacaktır. İnşallah e, elimizden geldiği şekilde en bereketli, en karlı e, fiyatları çiftçimize e, iletiriz.
Isparta'da gül çiçeği hasadı sabahın ilk ışıklarıyla başlıyor. İşçilerin sıcak havada büyük emek ve özveriyle topladığı güller fabrikalara ulaştırılıp işler hale getiriliyor. Güller buradaki işlemlerin ardından başta Fransız firmaları olmak üzere dünya parfüm devlerine ihraç ediliyor.